Başkaları söz konusu olduğunda son derece dikkatli davranırız. Onların alanlarına zarar vermemek için ya da onların kendi konfor alanlarına girmemek adına. Oysa ki kendi haklarımız söz konusu olduğunda kendimize karşı yeterince nezaketli ve nazik davranmadığımız çok zamanlar olur. Kendimizi yok saydığımız, ailemizi daha çok önemsediğimiz, başkalarını daha çok önemsediğimiz, başkalarına daha iyi görünme çabalarımız derken kendimizi aslında fark etmeden kendimize zarar vermiş oluruz. Kendimize nezaketsiz de davranmış oluruz aynı zamanda. Oysa ki öncelik her zaman kendimizde olmalıdır. Önce kendi alanımızı en iyi şekilde koruyup, kendi alanımıza saygı gösterip, kendi alanımızı onurlandırarak başkalarınınkine de saygılı, nezaketli ve dikkatli davranabiliriz. Bunların tümünü birlikte yapmak mümkündür. Hem kendi alanımızı korumayı nasıl yapabiliriz, hem de başkalarına nasıl dikkatli davranabiliriz. Bunları kolaylıkla Theta Healing tekniğiyle öğrenmek mümkün. Theta Healing tekniğine gelmeye ne dersin? Sevgiyle.